Şu mu bu? Ananı
Saat kaç ne demek? Ben saat mi satıyorum? Elbise nerede abi?
Lan ne oluyor lan?
One enemy remaining.
Çözüyor, çözüyor, çözüyor.
Çözmez, çözmez.
Ha okey, pardon. Ses verdi de bırakmış.
Yalancı. Flash mi de flash?
Bana sikeceğim yapacağınızı şeyi ya, amına sokarım ya.
Ne oluyor oğlum, bir bakamadım.
Gel gel gel, sana bir flash öğreteceğim bak, gel buraya.
Ananı sikeyim, adam vefat etti yanımızda.
Görüyor musun?
Hayvan gibi şey yapıyorsunuz ya.
Evet.
Görüyor musun? Bunun arasına atıyorsun kanka.
Evet. Arasına nereye?
Direkt dümdüz. At dediğimde at. At.
Senin senin atacağım, attıracağım flash'ını. Ne var lan?
Bana Nutella attı, ben ne attım, bıçak attım. Satır attım lan!
seksen vurdum adama, böyle işin adaletini sikeyim.
B açılıyor. İki B açılıyor.
Last player standing.
I know exactly where you are.
Three for me. My ult's ready. Here comes the party. Bomb buddy out.
Oy. Yani gold'da kaldım öyle. Yani kırk mı elli mi ne ping alıyorum da yine çok etkiliyor ya. Ha bir de şey dayı, bir kulak duymuyor ya, o çok etkiliyor. Aynen. Yok, sol kulağım sağır kanka.
Aha, geçmiş olsun. <laughs> O nasıl söylemek, bir kulak yok ya diyor. Ben de kulaklık yok zannediyorum ama.
İyi geceler arkadaşlar.
İyi geceler.
Ne haber İso?
İyi senin.
İdare ediyoruz ya, teşekkür ederim sorduğun için.
Senin niye ankastran bozuk?
Mesela sanalda görüştüğüm insanları bir daha görmeyeceğim. O
Ya yalan söylüyor bu arada, kız sesi duydun mu kendinden geçiyor, kızlara yürüyor.
Siktir git.
Maske takıp falan dolaşmıyorsun herhalde dışarıda.
Yok, o kadar da değil de. Dışarı çıkmıyorum direkt. Her insan bir değil.
Ben tedavisel yolunu, yolunu soruyorum. Amına koyayım, bende de başladı, siktir git ya.
Ya. <laughs> Büyük ihtimal insanlarla iç içe olmam gerekecek de. Yok, yapamam.
Show me a target.
Ananı sikeyim.
Aa buldum buldum.
Samet anamı sikiyorlar, yemin ederim vallahi bu sefer sikiyorlar. Geliyorum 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 ben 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 geliyorum.
Ne yaptın şimdi?
Al amına koyayım. Anayın amı.
Senin var ya tüm varlığı. Seni seven, seni sevdiğin herkesi sıra sıra sikeyim aptal.
What the fuck are you doing?
The fuck happened there?
<laughs> I don't know. What is what is Make a cool translation. Come to me.
Konuşma lan. Aleykümselam.
Tamam. Sen sesin niye Ebonivon'a benziyor amına koyayım?
Ne alakası var oğlum?
Bilmiyorum. Benziyor yani.
Öyle bir şey yok. Bonibon ne lan?
Bon Milka Bonibon.
Ne alaka amına koyayım? O nereden çıktı?
Kanka güzel, şekerli, hoş.
Aynen. O ne lan? Ulti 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 ulti.
Kime kime?
Bas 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 bas.
Attım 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 attım.
Kime aldın? Ha bir canlıydı o adam amına koyayım senin ben. Ne yapıyorsun?
Ananın amını sikerim, o nasıl bir giriş orospu?
Öldüm mü öldüm mü?
Ölmem.
Arkamdan geliyor.
Orospu çocuğu.
Görülme.
Ee? Açsana.
Last player standing.
Benimle gel, gülümse gel. Hayat bazen zor güzel.
One enemy remaining.
Oh my god. You might you might be him. Well played.
Good shit, Sage.
Very good. Now we have to win.
Tam maç başladı amına koyayım, kendinize gelin sik.
Nasıl sikerim şu an.
Benimle gel, gülümse gel. Hayat bazen zor olsa da yine güzel. Sen misin acım?
Ben ne yapıyorum?
Yerleşeceğim.
Sikeyim.
Contract complete.